Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Hemen pembe ve gül kurusu arkadaşlar. Pembe 465 numara, gül kurusu da 694 numara. Yeşil ipim, bu iki ipim markası Altın Başak. Yeşil ipim de Lavin marka 383 numara. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ben bir tane oluşturdum. Size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimizi düğümlüyoruz. Daha sonra tığ battıya sık iğne ile tutturdum. Ve 1, 2, 3 zincir. Yanındaki tığ battı yuvasına. 1, 2, 3 zincir. Yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde 3 zincirli tekrardan tığ battı yapmış oluyoruz. Çimenimizi bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Gayet de kolay. Şöyle göstereyim. Bu kadar yeterli bence. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. 3 defa doladım. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve trabzanın üzerine de sık iğne ile geçiyorum. Bir defa doluyorum. 2 2 şeklinde. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doladık. İkişer ikişer. Tekrar iki defa doluyoruz. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birleştirdim. 5 zincir birleştirdim. 5 zincir birleştirdim. 3 tane kirpik oluşturdum. Ve 2, 3, 4, 5 tane de sık iğne yapıyorum. Tekrar trabzana sık iğne ile sabitledim. 5 tane zincir çekiyorum. Zincirimizi birleştiriyoruz. Tekrardan aynı şekilde yaprak oluşturacağız. Trabzan oluşturdum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. Tekrar iki defa doladım. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birinci kirpik, 2, Ve 3 2 3 4 ve 5. Tekrar trabzana sık iğne ile sabitledim. Ve 1 2 3 zincir yanındaki tığ battı yuvasına. 1 2 3 zincir hemen yanına. İki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak arkadaşlar bu şekilde çimen oluşturuyoruz. Pardon. 3 zincirli tekrar tığ battı yapıyorum. 3 zincir birleştirdim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çiçek gövdemizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki ilk kirpiği sık iğne ile tutturuyorum. İki defa doladım. 2 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 1 2 zincir. 2 defa doluyorum. Yine aynı yuvaya trabzan. Tekrar 2 zincir. Üçüncü trabzan. 4 5 1 2 zincir 6. 6 tane trabzan oluşturdum ve yine buradaki ilk kirpiğin içerisine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Ters tarafını çevirdim arkadaşlar. Hemen buradaki trabzanın tepesine sık iğne ile geçtim. 1 2 3 4 5 zincir. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, diğer trabzanın tepesine 5 zincir, diğer trabzanın tepesine 5 zincir, birleştirdim bu şekilde. Tekrar bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak yan yana 3 tane trabzan oluşturuyorum. Ve 3, 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar birleştirdim. Yanındaki zincirin üzerine geçiyorum. 4 zincir ve trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. 2, 3, 4 zincir. Birinci trabzan, 2, 3, 1, 2, 3. 4 tane zincir, 3 tane yan yana trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi yapmış olduk. Hemen iplerimi temizleyip en son haliyle sizlere de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. Ben çok beğendim gerçekten. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. İki çiçek arası gayet ideal oldu arkadaşlar. Eksik ya da fazla siz burada istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane aralık bırakmışım ben. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanabilirsiniz. Kalıp gibi arkadaşlar, ütülendiği takdirde asla bozulma olacağını düşünmüyorum. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da tekrar söylemek istedim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.